Arkadaşlar merhaba. Bugün oyuna yeni gelen Harvest etkinliği ve etkinlikle beraber gelen kutulara falan bakacağız. Başlayalım. Şimdi Store'a girdim. Buradan bir tane aura bizi karşıladı. on dolar. İçeriğini bilmiyorum. on dolar da etmez muhtemelen. O yüzden bunu direkt geçtim. on beş dolara Harvest Fest Starter Pack diye bir şey gelmiş. dört buçuk milyon elmas var içinde. Bu dört buçuk milyon elmas. İyi. Paketin muhtemelen on beş dolar olmasının sebebi de bu. Ee, bir tane paintbrush pet gibi bir şey vermiş. Yani gördüğümüz kadarıyla şu olması lazım. Bunu alacağım ben. Kendi kendime satabilirim, bilmiyorum. yirmi son yapın. otuz balance mooncake. Şu ikisi para yapıyor. Ve yirmi tane Harvest Seed Crate. Bundan bugün bir tane açacağız arkadaşlar. Bu veriyor on beş dolara. Alınabilir mi? Hani alınır. Alınmaz demeyeyim, alınır. Ee, bu arada bir tek bunlar değil. Bakalım başka bir para yapacak bir... E, evet şu Courage. Bu da para yapıyor arkadaşlar. Tanesi kırk V L olması lazım bunun. Yanlış bilmiyorsam. Ee, diğerlerini bilmiyorum bak şahsen. O yüzden yorum yapmıyorum. Bir tane de üç dolarlık gelmiş. Ona da beş yüz bin gem, iki son yapın, üç balance mooncake, iki Courage mooncake ve beş tane de Harvest Seed Crate var. üç dolar bu da alınabilir. Dediğim gibi alınamaz değil. Bir gün kalmış galiba. Mooncake Magnificence diye bir tane şey gelmiş. E, kolye gelmiş. Arkadaşlar bu muhtemelen hani seed kırdığınız zaman içinden Balance Mooncake çıkmasını üç katına çıkartıyor muhtemelen. O. Benim anladığım o. Buradan e, Mooncake Magnificence Sell, Sell diye bir şey gelmiş. Sale. Neyse nasıl okunuyorsa işte. O gelmiş. Bunun açıklamasını anlamadım. on iki bin beş yüz herhalde kolye ile ilgili yine bir elli beş dakikası kalmış ben videoyu çekerken. Harvest Seed Pack gelmiş. Bundan açacağız. Bir tane table gelmiş. Solar Collector gelmiş. Bunu da anlamadım. Büyüme hı-, şeyle galiba herhalde bunu kullandığımız zaman World'daki ekili bir seed'in büyümesi mi hızlanıyor? Ne oluyor bilmiyorum, öyle bir şey. Bir de Harvest Blast gelmiş arkadaşlar. Ben şimdi şu paketten bir tane alayım. Sonra videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, aldık bir tane paket. Ee, neler var içinde beraber göreceğiz sizlerle beraber. Ben daha öncesini açmıştım, biliyorum ne var. Ee, kıralım. İçinden bir sürü seed çıktı. Bu seedleri aldık şimdi. Bu seedleri ekeceğiz. Ee, ekelim. O yüzden bize bir farm lazımdı. Platform şey için. Ben de bir tane farm world'üm vardı. Orayı seçtim. Burada bu seedleri ekeceğiz. Sonra bunların oluşmasını bekleyeceğiz. Sonra şansımızı deneyeceğiz. Bakalım güzel bir şey çıkartabilecek miyiz içinden? Mooncake çıkartabilecek miyiz? Göreceğiz. Bunların hepsi bir dakikada oluşuyor. O yüzden iyi yani, hızlı şekilde biter. İnsanlar Legret Farm almıştı. E, fazladan şey çıkartmak için. E, Mooncake çıkartmak için. Yani bence biraz ellerine patladı. Çünkü bu Bu seedler de aynı şeyi çıkartıyor mantıken. Hani Legrit farm almak çok mantıklı gelmedi şahsen benim için. Ee, bir de Harvest geliyor diye Legrit farmları falan artmıştı fiyatları. Bayağı artmıştı. Bakalım ne olacak yani. Zarar ettiler mi etmediler mi bilmiyorum ama etmişlerdir herhalde. Yani mantıken etmeleri gerekiyor. Çünkü bu paketin geleceğini kimse bilmiyordu. Bu paket gelince biraz işleri ters düştü. Ben zaten anlamıştım. Şimdi şuradan başlayalım kırmaya. Bakalım çıkartabilecek miyiz Monkey? Kolyemizi taktık. Bakalım bir tane bile olsa çıkartabilecek miyiz? Şimdi rarity'si yüksek olanlardan daha fazla çıkıyor diye biliyorum. Şu ana kadar hiç çıkmadı. Bir tane çıktı. Ne çıktı? Herhalde dandik olandan çıktı diye biliyorum. O dandikti. Bu world'de de bayağı ghost varmış. Şu ana kadar bir tane çıktı. Bir tane daha çıktı. Bu da dandik. Hiç alakası olmayan şeyler. Tamamen şansınıza bağlı. Bu ne? Bu da dandik herhalde. Bir tane daha çıktı. Bu da dandik. Bakalım bir tane daha çıkartabilecek miyiz? Herhalde bunlardan çıkmaz diye biliyorum ama yine de deneyelim şansımızı bakalım çıkartabilecek miyiz? Ben bundan önce bir video çekmiştim ama o videoda problem oldu. Bir tane açmıştık yine. Ee, onda şunu çıkarmıştım. Nerede o? Şundan bir de Balance Mooncake çıkarmıştım. O Balance Mooncake'i sattım ben. Herhalde çıkmayacak. Evet, lag var. Her zamanki gibi Growtopia şaşırtmıyor. Aynen. Çıkmadı arkadaşlar. Çıkanlar şu aşağıdakiler, onları almaya bile gerek yok. Ben şahsen bir tane açmıştım. Ee, bundan elde etmiştim. Bu da kırk V L, otuz beş V L falan. O yüzden kar bırakıyor ama dediğim gibi tamamen şans işi bu. Ee, bu videoluk bu kadar olsun. Açtık sizlerle beraber sandığı. Bir şey çıkmadı ama tamamen şansınıza bağlı. Belki bundan iki tane atacak veya hiç atmayacak. Onu hiç bilemeyiz. Tamamen şansınıza kalmış. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.